Değerli izleyenler, uzun zamandır Kobani'deki savaşa müdahil olması beklenen Peşmerge Türkiye sınırından içeri girdi. Fakat Peşmerge'nin kollarındaki Amerikan bayrağı ve karşıyanların Biji Serok Obama sloganları Kürtler, Kürtlerin kimin adına savaşıyor sorularını da beraberinde getirdi.
A B D, Biji, A B D, Biji, A B D. Biji Serok Obama. Biji Serok Obama. Biji Serok Obama.
Uzun süredir gelişi beklenen peşmergeler Biji Serok Obama sloganı ile karşılandı.
A B D, Biji, A B D, Biji, A B D. Biji Serok Obama. Biji Serok Obama. Biji Serok Obama.
Gelen peşmerge askerlerinden bazılarının kollarındaki emperyalist A B D bayrağı ise kafalarda soru işareti bıraktı. Anti-emperyalist ve A B D düşmanı olarak bilinen Kürtlerin Suriye'deki kirli savaşta A B D emperyalizmin kollarına düşmesi, Peşmerge'yi karşılayanların Biji Serok Obama sloganları atması ve çocuklarının yanaklarına emperyalist ve A B D ile P K K bayrağını nakşettirmesi, A B D P K K işbirliğini zaten biliyoruz da Peşmerge nasıl olur da işgalci A B D'nin kollarına düşer yorumlarına neden oldu.
A B D, Biji, A B D, Biji, A B D. Biji Serok Obama. Biji Serok Obama. Biji Serok Obama.
Habur sınır kapısından giriş yapan Kızıltepe ve Viranşehir üzerinden Şanlıurfa'ya ulaşan bazı peşmergelerin kollarındaki A B D bayrağı etiketi Kürtler arasında hayal kırıklığına neden oldu. Suriye'deki kaos ortamına dahil edilen peşmergenin henüz Kobani'ye varmadan A B D etiketli üniforma kullanması, yoksa Kürtler kendi adlarına değil de A B D emperyalizmi adına mı savaşıyor sorularını da beraberinde getirdi. Suriye'de kara harekatına girişmeye cesaret edemeyen A B D'nin bu ihtiyacını Özgür Suriye Ordusu gibi gruplar ve Peşmerge üzerinden karşılayarak Suriye ve Irak'ta petrol savaşında kayıp vermeden zafer kazanmanın hesaplarını yaptığı ve Kürtlerin bu kirli süreci okuyamadığı, bundan dolayı da yanlış hesaplar içinde oldukları yorumları yapıldı.
A B D, Biji, A B D, Biji, A B D. Biji Serok Obama. Biji Serok Obama.